Arkadaşlar dolandırılıyorsunuz, kandırılıyorsunuz, emeklerinize saygısızlık ediliyor. Kaygınızı, endişenizi, telaşınızı fırsat bilip bunu kullanıyorlar. Şu YouTube'a on birlere çektiğim sıradaki videoyu yüklemek için girmiştim. Karşıma çıkan içerik şu: yirmi bir günde yetmiş net arttır. Biraz daha bakınayım dedim, on beş günde kırk net arttıran kamp. Y K S yirmi beşe girecek sevgili dostlar. Size normalde benim daha konuşacak bir şeyim kalmamıştı. Ama bakıyorum ki dolandırılıyorsunuz. Daha iki gün önce vedalaştık ama şunları gördükten sonra kafam attı. Kampı satın alan kişilere iki günde bir yayın açacakmış, soru cevap yapacakmış, net arttırma taktikleri verecekmiş, kalan süre analizi yapacakmış. Oğlum bunlar ne? Sen canlı yayın açarak mı insanlara kırk net vaat ediyorsun? Adamın programına bakıyorum, her dersin ilk konularını gün gün yazmış. Nereden çalışılacak hiçbir detay yok, A Y T tarafı belli değil. Yani şunu demek çok mu zordu? İki günde bir görüşeceğiz, İlk konuları çalışacağız. Bu kamp sıfır olanlar içindir. Yayın evinden hocalarla soru çözümü yapacağız diyemedin mi? O çocuklar on beş günde kırk net arttıracağına inanarak sana geliyorlar. İnsanları hem yanlış yönlendiriyorsun hem de boş yere umutlandırıyorsun. Ama sana baktığımda sen hep böyleymişsin. Not özeti yapmışsın ders ders. iki bin yirmi dörtte tutturduk diyorsun. Bunu not özeti diye satmak ağır mı geldi? Yassı Çemen Savaşı'nda mağlup edilen devleti not almışsın. Y K S yirmi dörtte de bu savaşta mağlup edilen devlet sorulmuş. Gelip oraya T Y T tarihte soru tutturmuş gibi yazmışsın. Hangi konu kitabına baksan yazar bu. Yılların matematikçisi Eyüp Hoca. Ben Ö S Y M olsam diye bir deneme çözümü atmış. Kesin çıkar diye konu anlatıyorsun. Baba sen kimsin ya? Hem kendini rezil ediyorsun hem de derece öğrencisi kavramını. Sonra insanlar ne saçmalıyor bunlar? Bıktım şunları görmekten diye isyan ediyor bize. Hepimizi karalıyorsun. Diğer arkadaşa gelecek olursak, hani şu yirmi bir günde yetmiş net arttıran. Doğrudur, yalandır, umurumda değil. Sen gidip L G S'de birkaç yanlış yapıp yüzde birlik bir liseye girmişsin. Ben de L G S'de birkaç yanlış yaptım ve senin gibi yüzde birlik bir liseye girdim. Gelmiş burada insanlarla bir tutuyorsun kendine. Bence iyi niyetlisin ama herkes senin gibi iyi bir lisede okumadı. Herkes senin gibi eğitimine önem veren bir ailede doğmadı. En önemlisi herkes senin kapasitende değil, dediklerinde haklı olsan bile. Sen burada gelmiş otuz kırk yapan, iyi bir lisede okumayan gençlere umut satıyorsun. Bak fark ettim, bir çıkarın yok. Yine de bir şeye yaramış yaptığım video, insanları gaza getirebilmişsin. Ama hiç mi düşünmedim bu videoyu atarken? İnsanlar bana üç hafta sonra ne diyecekler diye. Ya da dediklerini yapamadıklarında hiç mi kendilerini eksik hissetmeyecekler? Videoyu izleyen Y K S yirmi altıya girecek arkadaşlar, size de sesleniyorum. Aynı şeyler seneye tekrar olacak. Farkında olun, bunlara prim vermeyin. Belki bizimle on beş günde kırk net arttırdı diye kamera karşısına rastgele birini çıkartacaklar. Yine sizi kandırmaya çalışanlar olacaklar. Not özeti yapıp soru tutturmuş gibi anlatacaklar. Saf olmayın, her denileni akıl süzgecinden geçirmeden atlamayın. İmkansız beklentilere girip hayal kırıklığı yaşamayın. Konu eksiği olan arkadaşlar, siz de şunu yapacaksınız. T Y T'de bir netin diğer netten hiçbir farkı yok. A Y T'de ise yok sayılacak kadar fark var ve T Y T'deki bir netin iki buçuk katı. Kalan konular arasından en ezbere dayalı olanları, en kolay halledebileceklerini belirleyeceksin. Elinde olan konuları unutmamak için, tempo oluşturmak için Geçmediysen seri denemelere geçeceksin. Ya da branş atacaksın iyi olduğun derslerde. Belirlediğin konulardan gireceksin, bakacaksın konu anlatımlarına. Ne kadar süreceği belli, oturup çalışacaksın. O konuyu pekiştirene kadar soru çözeceksin, sonra diğer konuya geçeceksin. O konudan ne sorarlarsa yapacağına yüzde yüz inanarak çalışmaya devam edeceksin. Kaç net arttıracaksın, hangi konudan, kaç soru gelecek, nasıl gelecek kimse bilemez. Tek bildiğimiz kaliteli, dilinde problem olmayan, anlaşılır ve hatasız sorular gelecek. Yılın en kaliteli denemesine gireceksin bu ayın yirmi bir ve yirmi ikisinde. Stres olmayacaksın, her gün aynı saatte yatıp kalkacaksın ve mümkünse bunlara da prim vermeyeceksin. Hepsi bu. Artık gerçekten elveda. Benim cidden daha söyleyecek bir şeyim kalmadı. Hepsini süreç içerisinde konuştuk aşağı yukarı. İzlenme olsun diye de kendimi taklit etmem ne de saçma sapan içerikler çekerim. Eğer dikkatinizi dağıttıysam affola. Kendinize iyi bakın. İyi dersler.